Öncelikle hazırladık. Altta çam ee, çamların kozalakları, iğne yapraklı kurumuş dalları hazırladık. Şimdi ee,
Çabuk yap, yağmur geliyor vallahi. Keşke yapsaydım.
kömürleri bunların üzerine dizeceğiz ki köz olsunlar.
Şimdi domatesleri
Ondan sonra güzel güzel yansınlar.
biliyor musun? Hiç olmazsa
Evet, kömürleri diziyorum.
şey olmaz.
Gökhan'cığım bir, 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 bir parça gazete getir. Şunların altlarına yerleştirelim.
Çantam içinde var.
Üstad yağmur yağarsa ne olacak peki?
Yağmur yağarsa artık yani ne diyeyim, şansımıza ekliyoruz bunların altını, e, mangalımızın altını ki tutuşturduğumuzda her taraftan gürül gürül yansın. Birdenbire.
Üstad sen bu işi biliyorsun be.
Yani okulunda okumadık ama biraz bu konuda alaylıyız.
<laughs> Küçükken izci miydin yoksa?
Ok, okullu değil, alaylıyız yani bu konuda.
Ee,
Yani biraz bu şu anda hemen yakmaya başlıyorum.
yanmıyor mu üstad?
Biraz köz mü getirsek acaba?
Şu anda yelleme safhası.
Birdenbire şöyle bir şu tarafta kalsın. Sonra ızgara şeylerimizi koyacağız.
Ve Ali Bey mangalı yakmayı başardı.
Biraz
Yağmur gelmeden.
şey nerede?
Etlerimizi dizdik. Ee, gayet güzel yanan bir mangal. Püfür püfür. Etler kebap oldu.
Mangalı yaktın üstad ve
Ve leziz, gördüğünüz üzere çok leziz görünüyor. Birazdan bunlar herkesin midesinde yerini alacak ve çok mutlu olacak.
mideye inecek.
<laughs> Mideler mutlu, mesut ve müreffeh.
Bahtiyar.
<laughs>
<laughs>
Nasıl güzel pişmiş mi?
Oo, nar gibi kızarmış üstad.
Nar gibi. Hadi sen de çabuk yavaşça gel.
Geliyorum.
Evet.
İkimiz bir tepsiden yiyeceğiz.
Tamam, fark etmez. Şunu bir kenara al, yere düşmesin.